Herkese merhabalar. Polis Asker Bilgi Platformu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda üniversiteden hemen sonra nasıl polis olunur, pomem nedir ve başvuru şartları nelerdir, pomem alımları hakkında sıkça sorulan soruları anlatacağım. Üniversiteden sonra polis olmanın yolu POMEM, yani Polis Meslek Eğitim Merkezi'dir. Peki POMEM nedir? POMEM Polis Meslek Eğitim Merkezi, kelimelerinin kısa yazılışıdır. POMEM, Emniyet Teşkilatı'nın ihtiyacı olan polis memurlarını yetiştirmek üzere meslek eğitimi veren eğitim öğretim kurumlarıdır. Lisans ve ön lisans mezunlarından aranılan niteliklere sahip olanlara yapılan sınavlarda başarılı olan adaylara eğitim verilir. POMEM başvuru şartları nelerdir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, KPSS'de bakanlıkça belirlenecek taban puan veya üzerinde puan almış olmak, 27. dönem POMEM alımına bakıldığında KPSS lisans puanı P3 puan türünden 60, ön lisans mezunları için KPSS ön lisans puanı P93 puan türünden 65 taban puan veya üzerinde puan almış olmak. 18 yaşını tamamladıktan sonra yaptırılan yaş düzeltmelerinde, düzeltmeden önceki yaş dikkate alınmak şartıyla, sınavın yapıldığı yılın 1 Ocak tarihi itibariyle erkek ve kadın adaylar için 30 yaşından gün almamış olmak. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak, Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliğinde belirtilen şartları taşımak. Alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamak, kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmış olmamak, sağlık yönetmeliği hükümleri hariç, polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmak, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu olmak. 27. dönem POMEM alımına bakıldığında, polis meslek eğitim merkezlerine lisans mezunu, 5440 erkek, 960 kadın, ön lisans mezunu, 1360 erkek, 240 kadın aday olmak üzere toplam 8000 aday alınacaktır. Şimdi POMEM alımları hakkında sıkça sorulan sorulara değineceğiz. Üniversite mezunuyum, polis meslek yüksekokulu'na başvuru yapabilir miyim? Yıl içerisinde belirlenen pmyo taban puanını almış ve diğer şartları taşıyan adaylar pmyo başvurusu yapabilmektedirler. POMEM için üniversiteden hangi bölümden mezun olmak gerekiyor? Herhangi bir ön lisans ve lisans bölümlerinden mezun olmanız yeterlidir. Açık öğretimde dahildir. Bu videomuzda üniversiteden hemen sonra nasıl polis olunur, pomem nedir ve başvuru şartları nelerdir, pomem alımları hakkında sıkça sorulan soruları anlattım. Yeni videolardan haberdar olmak ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.